Annen dikti. Annenle aynı elbise. Ama seninki daha güzel.
Bu turuncu geometrik şekilde
Turuncu olan. Hep geri dönüşüm.
Evet. Yani güğümlerimiz de var.
Güğümleri sen mi yaptın? Bak güğümleri o yapmış.
Çok güzel başkanım.
Elinize sağlık, tebrik ediyoruz. Nerede ekip?
Ekip.
Hepsi mi?
Evet.
Çok kalabalık.
60 tane öğrenci var.
En alttaki.
Evet, Eskihisar'dan.
Eskihisar'dan bunu çekmiş olamazsın ya.
Eskihisar. Evet, Millet Bahçesi. Eskihisar değil Bahçesi.
Darıcı olur. Buradan çekilmiş çünkü.
Evet. Şehrinizi çok iyi tanıyorsunuz başkanım. Çok hakimsiniz.
Ama köprü yani. Orası Mardin evlerine benziyor.
Evet, Mardin.
Mardin. Bak sadece şehrimizi tanımıyoruz.
Evet.
Tecvid öğreniyorsun maşallah. Bize de dua edin.
Siz de başkanım.
Eyvallah. Tebrik ediyorum.